Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Lite videosuyla sizlerleyim. Bu bölümde direkt Lipovka'ya atlayacağım. Uçağın ilk geçtiği nokta sanırım bir 15-20 kişi gelecek. Şu an böyle bir tahminim var. Umarım gelirler de böyle güzel bir fight atarız ya. Hop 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 hop. Bayağı kişi atladı. Bayağı kişi atladı. Şunlara bakın. Abi 20 kişi var burada. Bu güncelleme sonrası ilk video zaten. Şöyle gördüğünüz gibi yeni bir tutamaç geldi. Birkaç tane geldi. Yeni tutamaçlar. Onun haricinde yeni bir silah var. Burley diye. Zaten bunları şeyden biliyorsunuz. Normal PUBG'den biliyorsunuz. Lite versiyonuna yeni geldi. Güzel. 6x mi bu? Yani 6x şu anlık çok işime yaramaz ya. 2x biraz daha iyi. Ben Proxifier'den bağlanmaya tekrar başladım. Arkadaşlar şey diyordu bazen. İşte Proxifier'de sıkıntı var, giremiyoruz diye. Proxifier'in şu an Tayland sunucusundayım ve Singapur sunucusundayım. Yani çok kötü sayılmaz. Şurada gelen bir başka tutamaç. Ama ben dikey kullanacağım tabii. Alayım üstüme de en son toplu halde gösteririz. Şunları at, şunu at. Şu an herkes yatıyor. Ya burası çok kalabalıktı. Bu kadar kişinin kalmasının imkanı yok. Hop bir 6x daha bulduk. O ne? Kalsın. Evet, yakında var birisi. Aha, şurada var birisi. Güzel. Hop 6x spray headshot. <laughs> Güzel, 6x spray at demişti birisi. Gerçi Keleş de Ümit demişti herhalde, bak ismini de. Benim moderatörüm. Unutmam. Bu da sana gelsin Ümit'ciğim. Vallahi şehirde kimse yok sanırım ya. Olsa da yatıyor şu an, onlarla uğraşamayacağım. Aa çok kötü oldu lan. Arabadan inince canım gitmeseydi iyiydi ya. Rushlardım ben bu adamı. Şöyle sağdan gidersem sanırım alırım ben onu.
Aha gördüm. Hadi çık piyasaya yavrum benim. Artistik yapıyordun. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bütün dürbünler var şu an ya. Gayet güzel. Pencereden bakmayacaksın öyle. Koçum benim. Ben tutacağım köprüyü. Aa, nasıl headshot gitmedi o? Lan o nasıl ölmüyor oğlum? Ha, bu adam nasıl ölmedi? Kaç tane headshot yedi gördünüz mü onu? Hile mi bu? Adam 4 tane headshot yedi. 2 tanesi kar. İnanamıyorum ya. Giderken de vurduk bir tane arabayla. Allah Allah. Ha, şurada biri durmuş. Abi inanılmaz bir olay. Böyle bir şey görmedim ben. Lan dur bir an elim ayağım dolaştı.
Bu ne abi ya? Kaç yiyecek bunlar? Gözünü seveyim. Nasıl bir ping'ten mi oluyor bu, anlamıyorum. Ya kaç tane mermi atacağımı şaşırıyorum adamlara. Şimdi kask 3 vardı. O kask 3'ü çek. Aha. Aha. Bir daha geldi. İnanılmaz. Bundan biraz 762 çek. Uf, ne vurdu be. <laughs> Bu nasıl bir headshot'tı lan bu? Allah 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 Allah. Aşağı mı atladı o? Şuraya girdi değil mi? Şu tepedekine ne vurdum lan? O adam oyunu siler. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bundan bir tık da ne lazım bana? Kit lazım ve zırh lazım. Bunun zırhını alamam. Tamam, bu da öldü. Kimle çatışıyordun sen? Safe nerede? Tamam, safe'e gireriz. Safe'ten yana çok sıkıntımız yok ama bu adamın kimle çatıştığını görmem lazım. Köprüden mi çatışıyordu? Zırhım ne durumda? Abi kötü ya. M24. Al M24 al. Ha, yeni silah göstermeye fırsat da olmadı. Burley'i gösteremedik. Yani çok güncelleme videosu olmadı bu ama.
<laughs> Bir ben kaldım. Bir tane şu tepede var. Aha. Göremiyorum ki, o benim kafamın ucunu görür ama. Bir o, bir ben, bir kişi daha kaldı. O nerede? Şu bölgede olmasın. Aa, çok kötü attı. Yo, çok kötü atmadı. Aha. Ulan o da orada. Tamam, birebir kaldık. Abi o da geçiyor. Benim de geçmem lazım. Ah be. Ah be. Şanssızlık ama adam AVM'si varmış. O yüzden tek attı direkt. 14 kill'le ikinci olduk arkadaşlar. Belliydi. Hani son adamın da iyi oynadığı belliydi ve araba avantajı ondaydı. Safe'e gitti. Güzel de vurdu. Hakkını yememek lazım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.